Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün İzmir Buca'dayız diyoruz. Yanımızda kahvaltı ve restoran alanında faaliyetlerini gösteren, organizasyon alanında da faaliyetlerini gösteren Ceyhun Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar Ceyhun Bey, nasılsınız?
Merhabalar. İyi, siz nasılsınız?
Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Bizi bu güzel mekanda konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ceyhun Bey kimdir?
Biz daha önce bu sektöre aslında e, çok uzak değiliz. Restoran ve e, düğün işletmeciliği ile alakalı daha önce hizmet verdiğimiz bazı sektörler var hizmet konusunda. E, burayı da yaklaşık bir altı ay önce aldık. Burada e, herkese hitap edebilmek amaçlı e, ve e, insanlara en iyi hizmeti verebilmek amaçlı böyle bir yer kurumu, böyle bir tesis kurduk.
Çok güzel yapmışsınız aslında. Buradaki faaliyetlerimize geçelim dilerseniz. Buradaki faaliyetlerimiz nelerdir? Sadece kahvaltı ve restoran alanı değil.
Evet, değil. Sadece restoran ve kahvaltı olarak vermiyoruz. Hem düğün, hem kına, hem nişan, aynı zamanda doğum günü partileri, after partiler, baby shower, yani bu tür faaliyetlerde bulunuyoruz burada. Buradaki en büyük amacımız ve avantajımız bizim burada tek salon olarak hizmet veriyoruz. Bir işletmenin elbette birden fazla düğün salonu olabilir, burada da olabilirdi ama biz bunu değil, sadece tamamen hizmeti ön planda tutmak amaçlı tek salon olarak kaldık biz burada. Ve hizmetimizi insanlara en iyi şekilde sunabilmek için böyle bir organizasyon içerisine girdik ve burada kına organizasyonları oluyor. Kendi organizasyon firmalarımız var. Onlarla anlaşmalı olduğumuz firmalar var. Burada insanların tek bir hayatında olabilecek geceyi en iyi bir şekilde süsleyebilmek için biz buradayız.
Harika. Yavaş yavaş programımızın sonuna gelirken sizlerden izleyenlerimiz ve müşterilerimiz için sosyal medya hesaplarınızı da alalım.
Web adresimiz olarak w w w nokta kaynaklar düğün nokta com adresinde bizi bulabilirler. Ee, aynı zamanda Cevizade Restoran olarak geçiyor. Cevizade Restorant'ın içerisinde e, düğünlerle ilgili yaptığımız konseptler de mevcuttur. E, biz sadece burada aynı zamanda düğün ve nişan, kına hepsini söyledik ama sadece bunlara hizmetini vermiyoruz. Aynı zamanda bu e, yeşil alanı değerlendirip insanlara kahvaltı sunumunu da gerçekleştiriyoruz her hafta sonu.
Harika. Burada bütün organizasyonlarımızı gerçekleştirip hafta sonları da gelip kahvaltımızın tadını çıkartabiliriz diyelim. Son olarak neden bizi tercih etsinler?
Çünkü biz burada insanların hep hayal Hep böyle istedikleri e, kahvaltıda mesela kahvaltıyla alakalı hep istedikleri köy kahvaltı tadında. Yani e, eski annelerimizin yaptığı ürünlerin tadında bir şeyler olmasını isterler, doğal ürünleri. Ve biz doğal ürünlerle çalışıyoruz. Yani kesinlikle fabrika yapımı ürünlerle çalışmıyoruz. İnsanların emek gösterdiği ürünleri sergiliyoruz. E, ve fiyatları çok fahiş fiyatlarda tutmuşlar. Biz de bunları olabildiğince kısıyoruz, sadece hizmet vermek amaçlı. Düğünle alakalı da bizim sezonumuz bu sene burada ilk defa başlıyor. Biz bu sene öyle bir organizasyonlar yap- yapıp burada en iyi organizasyonları yapmanın peşindeyiz. Çünkü burada en iyisi olacağız. Biz bunun peşindeyiz. Yani insanlarımıza bugün merasim yapacak kişilere e, diyoruz ki bu sene yapacak olan kişiler bizde çok şanslılar. Hem uygun fiyata hem de yapılabilecek en iyi şeyleri sunacağımıza çok eminiz.
Çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Buraya gelip bu kaliteye siz de ortak olabilirsiniz diyoruz ve bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.